Merhaba arkadaşlar bizlerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir esaret videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Sizler için esaret dizisinin yiyip yeni bölümünü özel fotoğrafı paylaşacağız arkadaşlar. Hira ve Orhun'a özel kareleri sizler için sunuyoruz. Yeni bölümde bakalım bizleri daha neler bekleyecek izleyip göreceğiz. Şimdilik sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın Sağlıcakla kalın. Thank you